Zengin florasıyla endemik türlere ev sahipliği yapan Antalya'daki Sorgun Çamlığı koruma altına alınıyor. Manavgat'ın akciğerlerinden biri olan ve kumul ormanı özelliğine sahip Sorgun Çamlığı renkli bir hayvan çeşitliliğini de barındırıyor. Bu özel alanı korumak için harekete geçen Sorgun Çamlığı Orman İşletmesi, off-road araçların verdiği tahribat ve muhtemel yangınlar gibi tehlikelere karşı ormanın çevresini tel örgüyle çevirecek. Çalışmayla ormanın zengin bitki çeşitliliği ve florasının yanında nesli tükenmekte olan 350 yıllık kızılçam ve fıstık çamı gibi nadir bulunan çam çeşitleri de korunmuş olacak. 2026 Ocak ayında başlatılması planlanan çalışma kapsamında mevcut ağaçlar ve yeni dikilen fidanların korunacağı, çöp atılmasının engelleneceği, ormana giriş çıkışların da kontrol altına alınacağı bildirildi.